Herkese merhaba. Şeften Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere erik konservesi yapacağız. Mürdüm eriği kullanacağız. Bunlar bizim bahçemizden doğal organik erikler. Konserve yaparken ben bunları ikiye bölerek yapıyorum ama siz isterseniz daha küçük parçalara da ayırabilirsiniz. Organik olduğu için bunlarda hiç ilaç kullanılmadığı için kurt çıkabiliyor. Keserken şu an kurtlu çıkabilir arkadaşlar. Bu onun doğal olduğunu gösteriyor. Gördüğünüz gibi temiz çıktı. Çekirdeklerini ayırıyorum. Böyle ikiye bölüyorum ben. Bütün eriklerime bu işlemi uygulayacağım. Evet arkadaşlar, mürdüm eriği konservesi için eriklerimizi güzelce yıkadık ve çekirdeklerini çıkardık. Dediğim gibi ben ikiye böldüm. İsterseniz daha küçük boylarda doğrayabilirsiniz. Bunun için sadece suya ihtiyacımız var. Kavanozlarımıza eriklerimizi dolduruyoruz. Kavanozlarımız doldu. Eriklerin üzerine sadece içme suyu ekliyorum. Ve kapaklarını sıkıca kapatıyorum. Başka hiçbir şey eklemiyorum. Kapaklarını sıkıca kapattığım kavanozlarımı tencereme ters bir şekilde yerleştiriyorum. Ve tencereye kavanozlarımın üstüne gelecek şekilde su ilave ediyorum. Evet, kaynaması için bu yeterli. Ocağımın altını açıyorum ve kaynamasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, suyumuz kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika bu şekilde kaynatacağız arkadaşlar. 20 dakika sonra konserve işlemimiz bitmiş oluyor. Evet arkadaşlar, konserve suyumuzu 20 dakika kaynattık. Şimdi ocağın altını kapadım ve kavanozlarımı alıyorum. Çok sıcak olduğu için eldivenle tutuyorum. Şöyle bir tepsiye ters şekilde çıkarıyorum.
Erik konservelerimiz hazır arkadaşlar. Bunları bir gece boyunca böyle tepsinin içinde bekletiyorum ki kapağı tutmamış olanlar olabiliyor bazen zaman zaman. Onlar suyunda akma yapıyor ve dibinde anlaşılıyor. Kapağı kaldırdığınızda su oluyor. Sağlam olanlarını kilerime kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, bir tarifin daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Aklınıza takılan bir şey olursa yorum kısmına yazmanız yeterli. Beni aşağıda açıklama kısmına yazdığım Instagram ve Facebook adreslerimden takip edebilirsiniz. Ayrıca internet sitemiz şeftenyemektarifleri.com'da tüm tariflerimizi bulabilirsiniz. Tariflerimi yapan herkese afiyet olsun. Bir diğer tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.